Web Tezkere kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bir son dakika videosuyla karşınızdayım. Birkaç gündür sıkça soruyorsunuz, ben hizmet tercihi yapacağım ama sayfa kapalı neden diye. Çünkü 2023 yılının yeni bedelli askerlik ücreti belirlenecekti arkadaşlar. O yüzden hizmet tercihi kısmı kapalıydı. Ve işte beklenen o rakam geldi. Herkes konuşuyordu işte bedelli askerlik ücreti 150 bin lira olacakmış, çok pahalı olacak, şöyle böyle olacak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi daha önce söylemiştim. Bedelli askerlik ücreti memur zam katsayısına göre yapılıyor. Ve biraz önce de açıklanan rakama göre memurlara %25 zam yapıldı. Bu da demek oluyor ki bedelli askerlik ücretine de %25 eklenecek ve 2022 yılının son döneminde 80.064 Türk Lirası olan ücret artık 2023 yılının ilk döneminde 100.000 TL olarak güncellendi. 2023 yılının Temmuz ayına kadar bedelli askerliğe başvuracak olanlar 100.000 Türk Lirası ödeyecek arkadaşlar. Bence bu rakam iyi oldu. Çünkü her şeye iki katı zam geldiğini düşünürsek, yani 80 binden 100 bine çıkması bedelli askerlik yapacaklar için uygun bir rakam olduğunu düşünüyorum. Zaten bedelli askerlik başvurularının nasıl yapıldığını kanaldaki videolarla detaylı bir şekilde anlatmıştım. Hem yukarıya kartını koyacağım hem de bu videonun sonuna ekleyeceğim. Yine askerlikle ilgili tüm işlemler ve güncel bilgiler için Web Tezkere kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.